Evet, 5. başlığımız Emame Yakub, Yakup'un önünde. وَجَاءُوا أَبَاهُمْ, babalarına geldiler. İşaen, akşam vaktinde, yebkûn, ağlıyor bir halde ağlarken. Kalu, dediler ki ya ebana, ey babamız, inna zehebna, biz gitmiştik. Nestebiku, yarışıyorduk. Ve terekna Yusuf'a inde meta'ina, Yusuf'u da eşyalarımızın yanında bıraktık. Fe ekelehu zi'bu, onu kurt yedi. Ve ca'u ala gamisihi, gömleğini getirdiler. Bir demin kezib, yalancı bir kanla. Ve kalu, dediler ki hâzâ demu Yusuf, bu Yusuf'un kanıdır. Ve kâne ebuhum Yakub nebiyyen, babaları Yakup aleyhisselam bir peygamberdi. Ve kâne şeyhan kebiren, çok yaşlıydı. Ve kâne a'kale min evlâdihi, çocuklarından daha akıllıydı. Ve kâne Yakubu ya'rifu enne zi'be, Yakup aleyhisselam biliyordu ki kurt izâ ekele insanen, bir insanı yediği zaman cerahahu, onu yaralar ve şakka kamisahu, gömleğini parçalardı. Ve kâne kamisu Yusuf salimen, Yusuf'un gömleği ise sapasağlamdı. Ve kâne mesbuğan fiddem, sadece kana bulanmıştı. Fe arafe Yakub, Yakup aleyhisselam anladı. Ennehu, onun olduğunu, demun kezib, yalancı bir kan olduğunu anladı. Ve enne kıssate zi'bi, kurt kıssasının olduğunu, kıssatun mevduatun, konulmuş yani uydurulmuş bir kıssa olduğunu anladı. Fekâle li evlâdihi, çocuklarına dedi ki, bel, bilakis, hâzihi kıssatun vada'tumuhâ, bu bir kıssadır. Nasıl bir kıssadır? Vada'tumuhâ, onu uydurdunuz. Yani bu sizin uydurmuş olduğunuz bir kıssadır. Fesabrun cemil. Dolayısıyla bana düşen güzel bir sabırdır. Ve hazine Yakub ala Yusuf'e huznen şediden. Yakup aleyhisselam Yusuf için çok üzüldü. Velakinnehu sabera sabran cemilen. Fakat o güzel bir sabırla sabretti.